Çalın davulları çaydan aşağıya, aman aman. Mezarımı kazın bre dostlar, belden aşağıya. Mezarımı kazın bre dostlar, belden aşağıya. Suyumu da dökün boydan aşağıya, aman aman. Aman ölüm, zalim ölüm, üç gün ara ver. Al başımdan bu sevdayı, götür yâre ver. Selanik, Selanik viran olasan, aman aman. Taşını topracını seller alasan. Taşını topracını seller alasan. Aman ölüm, zalim ölüm, üç gün ara ver. Al başımdan bu sevdayı, götür yâre ver. Çırpınırdı Karadeniz, bakıp Türk'ün bayrağına. Çırpınırdı Karadeniz, bakıp Türk'ün bayrağına. Ah ölmeden bir görseydim, düşebilsem toprağına. Ah ölmeden bir görseydim, düşebilsem toprağına. Türkeş bize, Türkeş bize, Maule'nin hepsi size. Türkeş bize, Türkeş bize, Maule'nin hepsi size. Dokuz ışık dokrin ile yol gösterir Türkeş bize. Dokuz ışık dokrin ile yol gösterir Türkeş bize.
Arkadaşlar, Ankara'dan hepinize hayırlı günler. Çarşamba gününden beri Ankara'dayım. Nasipse bu akşam sekiz, akşam sekizde hızlı trenle İzmit'e döneceğim. Şimdi birkaç gündür Ankara'da tabii e, gözleme yaptım, gezdim, dolaştım. Ankara'nın şöyle bir fotoğrafını çektim. Ee, Ankara'ya geliş nedenim hem oğlum Oğuzhan'ı burada e, görmek. İşte Ankara'da çalışıyor oğlum Oğuzhan. Burada bir firmada çalışıyor. İşte şu an, şu an bu videoyu çekerken onun evindeyim. Onu sabahleyin işe yolladım. Sen dedim işine git oğlum. Ben şöyle bir rahat, böyle rahat kafayla bir video çekeyim dedim. Ondan sonra şimdi sizlerin karşınızdayım. Tabii e, dün benim için önemli gündü. Bütün Türk milleti için önemli bir gündü. İşte on Kasım iki bin yirmi iki rahmetli Başbuğ Atatürk'ün Yüce Tanrı'ya kavuşmasının, uçmağa varmasının seksen dördüncü yıl dönümünü Ankara'da Anıtkabir'de e, bulunmak benim için ayrı bir onur ve şerefti yani. Çünkü e, daha önceden bir hafta on gün önce kendi kendime söz vermiştim. Dedim ki bu sene inşallah on Kasım'da Atatürk'ün huzurunda olacağım. Ve dediğimi de yaptım. Dün oğlum Oğuzhan Dereci ile birlikte Anıtkabir'e gittik. İşte oradaki manzarayı kısa video ile sizlere gösterdim. Muhteşem bir kalabalık vardı. Atatürk'e karşı yoğun bir ilgi vardı. Yani orada bayağı bir izdiham vardı. Ben o izdiham dağıldıktan sonra girdim içeriye. Çünkü e, çok kalabalıktı yani. Bir de hava sabahleyin güneş vardı ama çok da soğuktu yani. Ankara'nın ayazı biraz şeydi, insanı ısırır yani. Ona yakalanmamak için biraz daha geç girdim şeye. Gene kalabalıktı yani. Ee, işte Atatürk'ün huzuruna çıktık. Dualar okuduk kendisine. Ruhuna Fatihalar okuduk.
Türk milletinin, Türk milleti için yapmış olduğu fedakarlıkları şöyle bir film şeridi gibi gözümün önüne geçirdim. Yani böyle bir büyük insan Türk milletine Yüce Tanrı'nın bahşetmiş olduğu büyük bir nimettir ya. Hava, su gibi temel şeydir, ihtiyaçtır ya. Eğer biz bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti şu topraklarda yedi yüz seksen bin kilometre karelik toprakta hür ve bağımsız olarak havayı soluyor, özgürce dolaşabiliyorsak, özgürce işimize gidip gelebiliyorsak, özgürce e, gezebiliyorsak, başımız dik, alnımız ak, bunu rahmetli başbuğ başta, başta rahmetli başbuğ Mustafa Kemal Atatürk'e borçluyuz. Onun silah arkadaşlarına. Evet, Atatürk'ün kurmaylığında yıkılmakta olan Osmanlı'nın küllerinden başbuğ Mustafa Kemal Atatürk bir devlet kurmuştur ya. Hem savaşmış, yedi cephede savaşmış, yedi cephede. Atatürk'e ağzına alanlar ister lehinde ister aleyhinde çok dikkatli olmaları lazım. Çok dikkatli olmaları lazım. Haşa, Atatürk Tanrı değil ki, o da bir insandır. Ama üstün yeteneklere, üstün yeteneklere sahip, Tanrı tarafından görevlendirilmiş bir insandır yani. Evet, ismi de Mustafa. Mustafa Arapça seçilmiş insan demektir yani. İstiklal Savaşı'nı başlatan da, İstiklal Savaşı'nı sonlandıran da üç tane Mustafa'dır. Başta Başbuğ Mustafa Kemal Atatürk. İkincisi Mustafa İsmet İnönü. Üçüncüsü Mustafa Fevzi Çakmak. Üç tane. Ama onların en tepesinde bir kutup yıldızı gibi Başbuğ Mustafa Kemal Atatürk'tür ya. Bütün kurmaylık, bütün düşünce, askeri e, harekat, her şeyle, askerle ilgili olan e, şeyler, planlar, programlar hep Atatürk'e ait. Ve arkadaşlarının ona vermiş olduğu destekle şeydir. Atatürk elbette ki tek başına değildi. Bu şeyi Atatürk'ün kurmaylığında İstiklal Savaşı kazanılmıştır. Şimdi düşünün yani. Şöyle rahmetli Atatürk'ün huzuruna gittiğimde şöyle kısaca şöyle kısa bir film şeridi şeyimden geçti yani. Dedim ki düşünün yani. elli yedi yıllık ömre, elli yedi yıllık ömrüne belki belki çocukluk devresini bırak on beş şey. E, nereden baksanız nereden baksanız kırk beş yıllık bir mücadele sığdırmış ya. Bu mücadele de boş bir mücadele değil.
Boş bir mücadele değil. Subay olup Osmanlı ordusunda görev almaya başladığından itibaren hep bir mücadele içerisinde oldu. Hep bir ülkeyi nasıl düzlüğe çıkarabiliriz? Nasıl geri kalmışlıktan, cehaletten, hurafelerden insanları e, azat ederiz? Türk devletini o zaman Osmanlı'yı nasıl bir böyle güçlü devletler haline getirdi? Bunun kafasını verdi. Baktı ki devlet bitmiş. Atatürk bu mücadele başladı, devlet bitmiş. Zaten İstanbul işgal edilmiş. Türkiye'nin değişik coğrafyaları, İtalyanlar, İngilizler, güneyi, kuzeyi, her taraf işgal edilmiş. Atatürk bu bitmişlik halinde büyük bir mücadele önüne göstererek, arkadaşlarını örgütleyerek ve nihayetinde Samsun'a çıkarak İstiklal Savaşı'nın ateşini yakıyor ya. Ve bütün imkansızlıklar içerisinde silah yok, top yok, araba yok, insanlar ölmüş, savaşlarda bitmişler. Belli yaştan sonra olanlar ya kördür ya topaldır, bir tarafı tutmuyordur. on yaşa, o, şey, on sene, on beş sene cephelerde savaşmış. Savaşa giderken, asker olarak savaşa giderken bir Osmanlı askeri yeni doğmuş çocuğu belki bir yaşındaydı, geldi vakit on beş yirmi yaşında delikanlı olarak karşısında görüyor bunu. Böyleydi yani. Atatürk bu Osmanlı'nın küllerinden yeni bir istiklal ateşi yakarak, yeni bir istiklal ateşi yakarak e, <clears throat> istiklal mücadelesi veriyor ve otuz Ağustos'ta bunu taçlandırıyor, zaferle taçlandırıyor. Ondan sonra Cumhuriyet kurulması, yapılan devrimler, inkılaplar, ne deseniz deyin yani. Tamam mı? Yapılan yenilikler, her konuda, her sahada. İşte belki Atatürk olmasaydı, başka bir paşa olsaydı Atatürk'ü yapmış olduğu yapmaları mümkün müydü? Mümkün değildi yani. Mümkün değildi. Mümkün değil yani. Birilerine çok yavan gelebilir ya falan. Kim birileri der ki işte otuz Ağustos bizim bir satır arası der. Bu adamlar şu anda Türkiye'de e, baka, şeylik yapıyor ya. E, belediye başkanlığı yapıyorlar. Kimisi etkili yerlerde, kimisi bilmem nerede de, kimisi der ki efendim yok devrimler Türk milletinin başını, aklını başına almıştır. Böyle şey. Bir sürü böyle saçmalıklar. Tamam mı? Ondan sonra İstiklal Savaşı nedir ki ya? Biz biz kimden savaş? İngiliz'den mi savaştık diyor. Yunan'dan savaştık işte falan. O da nedir ki diyor falan böyle, tamam mı? Böyle İstiklal Savaşı'nı yapanlara karşı bir memnuniyetsizlik, bir gaflet, bir ihanet almış başını gidiyor ya. Şimdi ve nihayetinde işte elli yedi yıllık kısa bir ömür de, kısa bir ömür ya, kısa bir elli yedi ömür nedir ki yani?
Ve dünyada yapılamayacak işi işleri yapmış. Ve bugün bizim Türk milleti olarak hür ve bağımsız yaşamamızın tek e, şeyi rahmetli Başbuğ Atatürk'tür ya. Ona biz her vakitte, namaz kılanları beş vakitte, her işe başladığımızda, Bismillah deyip işe başladığımızda bize bugünleri nasip eden Yüce Tanrı'ya ve Mustafa Kemal Atatürk'e duayla başlamak gerekir. Duayla başlamak gerekir ya. Mustafa Kemal Atatürk'ün ve silah arkadaşlarının her Türk insanının şeyinde hakkı vardır, hakkı. Bu hak asla dönmez. Hele o dinsiz imansızlar, o iftira edenler. Tamam mı? İşte camilere ahır yaptı. Camilere efendim kerane yaptı. Anasını affedersiniz, çok affedersiniz. Rahmetli annesini ya, rahmetli annesini ya, o mübarek insanı, o mübarek insanı. Tamam mı? Kalkıp da genel ev kadınla itham eden namussuz, alçak, dinsiz, imansızlar. Ulan siz Tanrı'ya nasıl hesap vereceksiniz be? Nasıl hesap vereceksiniz? İşte Ankara'da kısaca Atatürk'ün mozolesi önünde aklımdan böyle bir film şeridi gibi geçen sahne bunlardı ya. Bunlardı bunlar. Yüce Tanrı'ya ben binleri şükrediyorum ya. Şükrediyorum. Eğer ben kalkıp devletin memuru olmuşsam, işte şu an emekliye hak aldım mı? Bunda Mustafa Kemal'in büyük hakkı var be. İnkar edenlerin de hakkı var. İnkar edenlerin üzerinde de hakkı var. Neyse, konuyu fazla dağıtmadan, daha böyle e, derin mevzulara girmeden, işte Anıtkabir'de gözlemlediğim, müşahede ettiğim konular, işte oradaki milletin Atatürk'e karşı büyük sevgisi. Hani şimdi düşünüyor yani şimdi bir insan rahmetli oluyor, ölüyor, her neyse. Dünyada bunun örneği yok yani. Kimseye de zorla oraya getirmiş değiller. İnsanlar gönülden kopup Atatürk'ü on Kasım'da büyük bir izdihamla orada anıyorlar ya. Efendim kimle gönderiyorlar? Efendim birilerini zorla getiriyorlarmış. Bir zaman öyle diyorlardı. Çocukları zorla getiriyorlar. Bilmem neyi zorla yapıyorlar. Kimse zorla falan gitti yok. Beni birisi, birisi mi zorladı benim? Ben ta kalktım İzmit'ten, Kocaeli'den kalktım Ankara'ya geldim. Niye? Ona karşı vefa duygumu ödemek için ya, o büyük insana vefa duygumu ödemek için. Ben Türk milliyetçisiyim. Atatürk de öyle diyor. Benim diyor bu dünyada yegane fahri, fahri servetim Türklüktür diyor. Türk milliyetçiliği diyor.
Ona vefa duygusunu ödemeyecekse kime yapacağız yani şimdi? He? Bu, bu Türkiye'ye sanayi hamlesini başlatan da rahmetli Başbuğ Atatürk'tür. Kısacık ömründe yüzlerce fabrika, işletme vücuda getirmiştir ya. Cumhuriyet'in ilk yıllarında Kayseri'de üçüncü yılında daha, daha çocuk böyle, Cumhuriyet çocuk böyle yani yürümeye yeni başlıyor, konuşmaya. Böyle durumda Kayseri'de uçak fabrikası, fabrikası kurdurmuştur ya. Bu bir kararlılığın, bu bir iradenin sonucudur. Bu kararlılık, bu irade e, dünyada böyle tek tük insanlarda oluyor işte. Mustafa Kemal de bunlardan birisidir ya. Sen yedi cephede savaşacaksın. Osmanlı'nın külleri üzerinden yıkılmış Osmanlı'nın üzerinden bir devlet kuracaksın. Türk devleti kuracaksın. Evet. Bak Türk devleti ya, Türk devleti. Şimdi aklıma geldi Türk devleti. Türkiye Cumhuriyeti. Bütün güç onda, bütün kuvvet onda. İstemez miydi ki Mustafa Kemal devleti kuralım diye? Ama Türk, Atatürk bunu yapmadı. Dedi ki Atatürk, ben Türk milletinin bir ferdiyim diyor. Türk milletinin bir ferdiyim diyor. Onun için diyor işte, işte Türklük benim bu dünyada sahip olduğum yegane servetimdir diyor işte. Şimdi bunu yapmış bir insan. Devrimler yapmış. İnsanlara çağdaş dünya ayak uydurmaları için Osmanlı şey yapmış. Anadolu'da bir takım e, yazarların hatıralarında da o dönemde yaşamış insanların hatıralarını oku, okuduğumuzda Anadolu'da o hale geldi ki Anadolu insanı Anadolu insanı artık böyle e, hamur hamur yapıp da onu pişirip ocakta yemesini bilmiyor. O hale gelmiş, gelmiş yani o şey. Hani yıllarca fakirlik, cehalet çökmüş Anadolu insanı üzerine. İşte bunu uyandıran Mustafa Kemal olmuştur. Şeyhler, şıhlar, din yobazları o zamanlar böyle örümcek gibi sarmış yani insanı böyle. İşte o örümcek gibi ağdan, hurafelerden almıştır İslam'ı, almıştır İslam'ı almıştır, aslı yerine koymuştur. Peygamberimizin e, Peygamberimize indirilen İslam'ı Peygamberimizden bin üç yüz elli yıl sonra Mustafa Kemal Atatürk aslı yerine koymuştur. Bu dinciler, din adına hakem kesenler yatsınlar kalksınlar Atatürk'e dua etsinler ya. Size gerçek dininizi ortaya çıktı koyardı. Siz onun dinsizlikle itham ediyorsunuz.
Evet. İslam'ın gerçeğini Mustafa Kemal Atatürk ortaya koymuştur. İslam'ın gerçeğini. Evet. Bugün papağan gibi çocuklar İmam Hatiplerde, Kur'an kurslarında Kur'an-ı Kerim oku- okuyorlar. Arap dilini, lügatını çocuklara empoze ediyorlar. Din adına. Oradaki okuyan insanlar, çocuklar, şunlar bunlar, imamlar camide okudukları Kur'an-ı Kerim'in aslını ne olduğunu biliyorlar mı? Ne diyor burada Kur'an-ı Kerim? Burada Tanrı ne diyor? Bunu biliyorlar mı? Efendim bunu bilemezsin sen. Bunu bilmez, bunu büyük alimler bilirmiş. Şunları bunları hep kaçırıyorlar böyle. Yani dinin aslını, kaynağını insanlardan kaçırıyorlar. Niye? Kimse bir şey öğrenmesin. Cahil kalsın, bize muhtaç olsunlar. Tamam mı? E bunlara, bunların şey, tılsımını bozan, bunların oyunlarını bozan, bunların geçim kaynaklarını yok eden Mustafa Kemal, dinsiz, onların Müslüman. Ulan gerçek dinsiz, imansız sizlersiniz be. Gerçek dinsiz, imansızlar Mustafa Kemal'e ve arkadaşlarına dinsizlikle itham eden insanlardır. Bunlar da dış güçlerin piyonlarıdır yani. Gerçek Türk vatandaşı, Türk evladı Mustafa Kemal Atatürk'e bu kadar ağır şeylerde bulunmaz. Ona şükreder yani. Neyse arkadaşlar, Anıtkabir'de şey duamızı yaptık. Rahmetli İsmet İnönü'nün kabrine gittim. Bak onu da söyleyeyim. Onun hemen kabri de karşı karşıya böyle. Oraya gittim. Ona da ruhuna dua okudum. Şimdi birileri diyebilir ya İsmet Paşa falan ya. İsmet Paşa, İsmet Paşa gerçek ülkücüdür ya. Gerçek vatanseverdir. Siyasetini tartışabilirsiniz. Parti başkanlığı olarak izlemiş olduğu parti politikalı itabi. Onları eleştirebilirsin. Ben de eleştiririm. Onlara rahmetli Başbuğ Alparslan Türkeş eleştirdim. Ama hiç kimse e, İsmet İnönü'nün ülkücülüğünü, vatanseverliğini, gerçek dindarlığını tartışamaz ya. O gibi insanlar sayesinde biz bugün bu ülkede özgür ve bağımsız, hür olarak yaşıyoruz yani. Mustafa, e, şey İsmet İnönü tarihi kişiliği itibariyle partiler üstüdür. Siz onu sadece C H P Genel Başkanı olarak görmeyin. İsmet İnönü hırsız değildir. Efendim uçkuruna düşkün değildir, çok affedersiniz. Uçkun değildir. Bir sigarası var. Belki böyle törenlerde, bir takım protokollerde bir de böyle kadeh şey yapar. O da mecbur olduğundan dolayı. Onun haricinde İsmet İnönü gerçekten vatansever, gerçekten Türk milliyetçisi, tarihi bir kişiliktir. Yüce Tanrı ona rahmet eylesin, mekanı da cennet olsun diyorum yani.
Oradaki şeyi bitirdikten sonra dedim ki oğlum Oğuzhan'a, hadi oğlum şimdi gidiyoruz Türk dünyasının son başbuğu, Başbuğ Alparslan Türkeş'in Beştepe'deki anıt mezarına. Ve kalktık gittik oraya. Gelenler de vardı hem Ankara'da e, rahmetli Başbuğ Atatürk'ün anıt kabri uğrayıp oradan şeye gelenler de vardı. Çok olmasa bile vardı yani. Benim gibi. Gittik duamızı ettik. Ee, işte rahmetli Başbuğ'la dünya gözüyle gördük. Rahle-i tedrisatında bulunduk. Evladım dedi, baş, evladım dedi, bizlere öğütleri verdi. Ölünceye kadar Türk vatanını, Türk devletini koruyun mealinde bizlere nasihatlerde bulundu. Biz onlardan çok, Başbuğ Alparslan Türkeş'ten çok şeyler öğrendik. Ben rahmetli Başbuğ'un etrafında bulunmuş, onun rahle-i tedrisatından geçmiş, yaşı da altmış beşe gelmiş, bin dokuz yüz seksen öncesini yaşamış, bütün canlı yaşamış bir ülkücüyüm. Rahmetli Başbuğ Alparslan Türkeş'in bizim üzerimizde çok büyük hakkı var. Çok büyük hakkı var ya. Nasıl Atatürk'ün varsa onun da vardır yani. Allah'tan bizi ülkücü yapmış yani. Ülkücü olmuşuz. İsmimizi ülkücü koymuş ya. Demiş ki siz ülkücüsünüz demiş yani. Tamam. Gerçek ülkücüler, gerçek ülkücüler vatanın, milletin korunmasında gözünü kırpmadan mücadele eden insanlardır. Her konuda yani illa dağda, dağda şurada burada savaşmak değil. Kalemiyle, yaşantısıyla, ahlakıyla, örnek davranışıyla, akil adamlığıyla bir mücadele içerisinde olandır. Önce ben değil, önce biz diyendir. Gerçek ülkücü budur işte yani. İşte Alparslan Türkeş bizlere bunlara e, nasihat etmiştir. Bunları söylemiştir. Ha, belki siyasette istediği yerde olmadı, olamadı yani. Ama Alparslan Türkeş Türk devletine mührünü vurmuş bir adamdır. Alparslan Türkeş'siz bir şey Türkiye'de yaprağını da kımıldayamaz yani. Bunu böyle bilsinler birileri. Birileri öyle onu görür işte ufak bir partinin genel başkanı falan gibilerinden. Alparslan Türkeş nasıl ki Başbuğ Atatürk Everest'ti, Alparslan Türkeş de Ağrı Dağı'dır. Evet. Alparslan Türkeş de Ağrı Dağı'dır. Şimdi ikisi de orada. Birisi Başbuğ Mustafa Kemal Atatürk Anıttepe'de, Başbuğ Mustafa e, Alparslan Türkeş de Beştepe'de. Orada ikisi de Yüce Tanrı'ya kavuşmuş. Orada uyuyorlar ve bazen de birbirlerine bakıyorlar. Ruhları birbirine bakıyorlar.
Oradan birbirlerini seyrediyorlar. İşte bu büyük insanların ben kabirlerine gittim, ziyaret ettim, dualarımı yaptım. Şimdi işte dün bayağı yoğundum. Bugün de oğlumu yolladım işe. Sen dedim işe git. <clears throat> Şimdi onun evindeyim. Şimdi rahatlıkla bu videoyu çekiyorum burada. Arkadaşlar, mevzular bitmez. Ben e, bugünlük şeyimi sadece buna ayırdım. Ankara'daki gözlemlerime e, ve buradaki ziyaretlerime ayırdım. Ha bir de şunu söyleyeyim size. Yalnız bir olumsuzluk şunu gördüm. Ankara'da Kızılay'da Ankara'da Kızılay'da İçişleri Bakanlığı orada şey kurmuş. Vatandaşlık şeyi, ya Türk vatandaşlığı, onu da kısa bir değineyim, ondan sonra kapatayım yani. Türk vatandaşlığı bir bakanlık tarafından, bir bakanlık tarafından yani böyle gelin vatandaş olun diye açılır mı ya? Açılır mı yani? İnşallah İçişleri Bakanlığı, Sayın Bakan da Süleyman Soylu bu yanlıştan dönerler. Türk vatandaşlığı o kadar ucuz değildir ya. Türk vatandaşlığı kanla kazanılmıştır. Belli bir ücret karşılığında Türk vatandaşlığı olmaz. Bu yanlıştan dönsünler lütfen. Ben buradan bütün yetkilileri uyarıyorum buradan. O tırı oradan kaldırın Çankaya'nın şeye, Kızılay'ın göbeğinden. Böyle bir şey olmaz. Böyle bir şey olmaz. Arkadaşlar, bugün Cuma. Yüce Tanrı hepinizin cumasını kabul etsin. Ankara'dan hepinize hayırlı günler. Ne mutlu Türk'üm diyene.